Evet. Pelin sizdeyiz. Bir konuşma yapar mısınız? YouTube'a açacağız.
Taşınmadan yapmayı deniyorum ama.
Merhaba konuşması.
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Telefona bakar mısın? Hadi. Söyle işte.
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Bu kadar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün bugün ateşin
Soruyu okur musunuz? Ne yaptığını arkadaş izleyenler de bilsin.
Büyük A harflerini kırmızıya, küçük A harflerini yeşile boyayalım.
Küçük cacos.
Bakalım ortaya ne çıkacak.
Tamam hadi boya bakayım. Çınar da burada boyuyor. Şu an çok güzel. Önce şunları yapıştırdık yerlerine. Göster bakayım neleri yapıştırdık Çınar.
Bekle.
Çınar Bey bakar mısınız?
Bekle.
Önce bir göster neleri yapıştır.
Dur.
Bak bak artistik yapıyor. O ne?
Çevir.
O ne? Uğur böceğimiz.
Urbeci, salyangoz ve seni.
Arımız. Şu an arı Uğur böceğimizi boyadık. Şimdi de çiçeğimizi boy, papatyamızı boyuyoruz.
Beklesene be.
Hayır, bitirir misin bunu?
Bekle.
Çınar bunu bitir, ondan sonra sırayla gidelim. Aa bak abla da sırayla gidiyor. Evet şöyle gördüğünüz. Onlara ben yeni kitap aldım. Kitaplar aldım daha doğrusu. Bir tane kitabımız da şu. İnsan Vücudu. Vücudumuzu tanıyalım diye bir kitap. Çok güzel bir kitap. Herkese önerebilirim. Alın, çok güzel şeyler var içinde. Evet Pelin abla ne durumdayız? Aa, küp çıktı ortaya orada, gördün mü?
Hı hı.
Question me. Don din don dan din di.
Transformers'ta bir şey vardı bunun gibi. Onu açıyorlardı, her şey düzeliyordu.
Valla.
Vallahi.
E, güzel. Çınar Bey siz de bitirmek üzeresiniz.
Onlar da parçalı.
Ee, sonra, sonra saydam gözünü yapacağım.
Ama fazla taşırmadan yapsanız daha güzel olur. Taşırmadan yapsanız boyamayı çok güzel olacak.
Bak küpü bitirdim.
Bakayım. Oo, bakalım ben de merak ettim ha. Nasıl bir şey ortaya çıkacak ben de çok merak ediyorum şu anda.
Ortada da la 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 la.
O nasıl bir hareket Çınar? Evet. Ben dün bu kitabı gittiğim alışveriş merkezinde bu kitapları size aldım.
Dalım.
Miray'a da aldım bu arada. Miray'a da selam. Miray da izleyecek. İzle bak. Miray'a öpücük atar mısın? Söyle ismini söyle.
Miray, seni seviyorum.
Hmm.
Çınar sen de Hazal'a.
Hazal sen seviyorum.
Oo, biz de sizi seviyoruz. Hadi. Çınar hadi, Çınar hadi boyamanı bitir.
Efe de izler mami.
Şuraya geçeceğiz. Efe'ye de selamlar.
Bye.
Demir, Eylül.
Aa,
Çok isim söyleme. Ve çok konuşuyorsun.
Evet çocuklar şu an çok güzel boyamalar yapıyorlar. Harıl harıl çalışıyorlar. Ha bu arada dün Çınar'ı berbere götürdük. Hoş geldin.
abimiz abi.
Hoş bulduk.
Abimiz Miraç hoş geldin. O da bakalım hangi kitabı okuyacak, söyler misin ismini?
Peter Pan.
Okuyacak mıyız?
Evet.
Evet Miraç da bay bay yap.
E, okuduğun zaman işte oyun oynayak mı?
Evet herkes işini bitirdikten sonra beraber oyun oynayacağız. Hadi.
Evet.
Hatta Miraç'ın annesi izin verirse camiye gideceğiz, bir de top oynayacağız.
O nasıl bir hareket? <laughs>
Bunu ayak yesem.
Miraç abi sen kaça gidiyorsun?
İki.
İkiye gidiyor.
İki sıfıra gitseydi.
Miraç abi.
Ben bire.
Miraç.
Çınar hiçbir şey yok.
Çınar'da sene bu yaz tatil.
Ben de sıfıra gidiyorum.
Çınar'da yaz tatili bittiğinde ya bu yaz bittiğinde okula başlayacak.
Ben şey.
Vaz gitmediğinde olsaydı.
Evet.
Çınar'ın bir de şu an göz tedavisi var. Gözleri şu an çok iyiye doğru gidiyor.
Evet.
Yaza kadar bitecek değil mi Çınar?
Çünkü
Evet. Yazda göz bandını çıkaracak.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaş.
Aha böyle böyle ödevlerini yaparsa boyamalarını, oyunlarını
Evet. Gözü daha çok, daha hızlı
çünkü
daha çabuk iyileşir.
iyileşir.
Miraç, Çınar, Pelin ve ben.
Şeri kafa. Aşağı.
Ey. Dur ha söyle. Mam.
amcam Mamun Çınar'a çok güzel oyuncaklar aldı. Çınar onları oynuyor, gözü iyiye gidiyor.
Sadece oyu Çınar'a almıyorum oyuncakları. İkinize de alıyorum. İkiniz oynayın diye.
Sana da alıyorum.
Biliyorum.
Sen de destek olacaktın bize.
Ama Çınar'ın gözü...
Aa, bak bir tanecik sen.
Bakayım.
Çınar bence buraları sarı yap.
Hoppa.
Bekle.
Evet. Miraç bunlar bitirsin sonra biz seninle kitap okuyacağız, tamam mı? Miraç abi.
Miraç'a da bir tane kitap ver mami.
Ben bunu pe...
İyi yaşa Çınar.
Yok Pelin okuyacak mısın da bunu?
Ee, buralar hangi renk olacak biliyor musun?
Yeşil.
Ama koyu yeşil yap onu. Koyu yeşil var mı sende Pelin abla? Evet açsın bakalım koyu yeşili. Bak kalemlikleri.
Kapalı yeşil mi?
Hayır bak bu bu böyle
Kalemlikleri de Mickey Mouse.
Kapalı
ya.
Bir tane bir tane
yeşil mi?
Bu, bu, bu böyle ya.
ha, kapalı yeşil. Bir tane de kalemliğin hangisiydi?
Bunu da böyle yap.
Diğer kalemliğin.
Bak bu, bu, bu mavi ya, bunu
Popit.
Bakalım neyindi?
da
Evet, buraya mavi boyayacağım.
Popit.
Buraya kahverengi. Buraya sarı.
Bakalım getir göster. Bak bir tane popit kalem, bir tane delik.
Bunun içinde de şunları saklıyor.
Bir tane delik açmış popitinde.
Tutmak için.
Ben açmadım.
Popiti onu da mamusu aldı ona.
Kendisi açılıyor.
Hadi. Neye yapıyor?
Sen de şu an
Mamu.
videoyu çekiyor diyorum.
Evet, gördün mü?
Alın.
Bu kadar işte.
Evet, Çınar'ın şu an
Arkadaşlar bakın benim kolyem var.
Şu anda Çınar.
bir yaprağımızı. Çınar daha güzel boyayabiliriz bebeğim.
Ama Çınar'ın
Niye o kadar dağınık yapıyorsun?
Bana da göster. Benim kolyem var bu. Bunu almanıza gerek yok çünkü evde ip varsa bir de şöyle boncuk varsa yapabiliriz.
Oo, evet, para vermeden de koli yapabiliriz.
Evet.
Evet, hem de pahalı.
Parla.
En pahalı
Annenizden ya da
benim zincir kolyem
kolu.
ninenizden annenizden ya da ninenizden evdekilerden yardım alarak yapabiliriz.
var evde.
Evet, hadi boyamaya devam. Bakalım Pelin ne duruma geldi.
Eline bak biraz daha.
Çok güzel oldu.
Aa, evet.
Bırakayım.
Orayı, burayı da açık yeşile boya.
Yeşil. O nerede?
He, ha, ha, şurada. Ona aynı zamanda fıstık yeşili derler.
Hadi bakalım Çınar.
Bu da bizim topumuz. Dün götürdük, şişirdik.
Evet. Bir iki saat sonra camiye gideceğiz, oynayacağız.
Boyamanı yapar mısın?
Yapıyorum.
Bir tane kazı.
Söyle.
Abone olun.
Ar- arkadaşlar videomuza abone olmayı unutmayın.
Aa!
YouTube kanalımıza.
Aa, aa!
YouTube kanalımıza.
Aa, bu, bunun
YouTube.
YouTube kanalımıza abone olun.
Evet, bakalım Pelin ne durumda.
Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Çöpleri ne gösteriyor? Hmm, Pelin'inki kötü olmuş. <laughs>
Yalan söyleme. O kadar da kötü değil. Biraz biraz taşlı ama güzel.
Çınar çiçeğini bitirdi gördüğünüz gibi.
Daha hiç.
Sırada iki şey var.
Şimdi salyangoz ve arımız kaldı.
Hadi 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 hadi.
Tamam. Önce arımız.
Çınar.
Alın bakalım.
Çınar buraları şey yap. Kır.
Ee,
Buraları açık yap.
yüzünü böyle. Evet.
Böyle. Buraya
Evet, Pelin'in şu an elini çek bakayım. A harfini ortaya çıkardı.
İki, bir,
Evet.
Şimdi başka bir şey ortaya çıkacak.
Çınar da şu an arının kafasını bitirdi.
iki oldu.
Evet bakalım Çınar'a da.
Aranın şeyini boyuyor.
Üç. Sarı salyangoz.
Evet, Çınar'ın arısı bitti.
Mami.
Salyangozu ben hemen koy.
Kimin bu? Benim mi?
Al al al.
Salyangozu boyayacağız.
Önce buraya boyayacağım.
Videonun like'ını söyledim mi?
Yok. Videomuza yorum ve like atmayı unutmayınız.
Peter Pan. Peter harfleri var.
Abi. Çınar sen hangi?
Ben ne bileyim ben ne yaptım.
Çınar okula gitmiyor.
Yo, o harfleri öğreniyor ya.
Ben bilmiyorum.
A, B, C, D, G, M, N, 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 N.
Oğlum taşırma Çınar. Niye taşırıyorsun?
O böyle A, B, Ç, D,
Çamur ettin yüzüne hep.
E, E,
Evet.
Öyle
Çamur oldu.
G, yumuşak G,
boyanmaz ama çok kötü boyuyorsun şu an orayı.
E, tamam.
I, E, I, I.
Ben sana bastırma diyorum, sen bastırarak yapıyorsun.
Evet Çınar.
Ben bastırmıyorum.
Ba- Bastırdığın zaman bak bak hep taşırıyorsun.
Evet, çok taşıdı Çınar.
Hadi Pelin bitir sen de onu. Ne çıkacak ortaya? Hadi.
Aa,
Kaç dakika? dokuz dakika olmuş videoda.
Arkadaşlar bunu alışveriş merkezinden alabiliriz. Alışveriş merkezinde bulmuş amca.
Olacak. Videomuz on dakika oldu.
Evet, Çınar'ınki bitti. Şu an son dokunuşlarını yapıyor.
Pelin'inkine bakalım. Pelin doğru yapıyor şu an.
<laughs> Bakalım şimdi. Evet.
Ben bunu yerim.
Çınar'ınki bitti.
Çınar'ınki.